Yaradan yarattığında yaşamı kodlayabildi de Hakk'ın kapısında kelam olan mutlak olabildi mi? Hasat tamam mı? Kibri aşan yolu açar mı? Yoksa o yol Hakk'ın yoludur da has mıdır? Hakk'ın kapısında şavk mıdır o yol? Hadi canlar, genişleyelim. Geçişler yapalım. Yaratan yarattığında yaşar. Yaşatalım ama hata yapmayalım. Tebrik ediyorum sizleri, burada olabildiniz. Ama ziya olmadan burada olunmaz. Bugün buraya gör ki geldik diyorsanız, gözün görmediği hologram olan olmadığınızdan geldiniz. Sizi görebiliyorum. Hologram olsanız görmem. Gözümü kaparım, izlemem sizi. Ama sizi görüyorum, izliyorum ve hak ettiğinizi dinliyorum. Büyük kök sahalara inmeniz için çok çalıştık. Bütün kapılarınız açık. Şimdi canlar, arkanızı önünüz diye bilin. Önünüzü aklınız diye bilin. Yaşamınızı has ilim, hak kelam diye bilin ve dilleyin yarınlarınızı. Bunu yapabiliyorsanız ziya olmanızdan doğan bir haldir bu. Yapın bunu. Ha bana beni vermeye gelen var mı? Var. Beni bana ben olan ilmiyle vermeye gelen de var. Öyle çok ki onlar ve diyorlar ki seni sana verelim, sen kelamına halik kıl ve bir suyu ol ve biz senlenelim, seninle olalım ve senin elinde, kelamında, yarınında olalım. Ama sen yoksan biz yok olmayız. Sen yok olduğunca biz var oluruz. Önce bunu dedi, sonra yo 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 böyle demek istemedim dedi. Bilirim, bilirim herkesi, dillerim, dinlerim, anlarım. Şimdi canlar, hangi dünyadan, hangi yarından, hangi yaşamdan mutlak olup da buraya indiniz? Hangi öfkeyle, hangi yağmurla, hangi şavkla geçtiniz? Nirvana kapılarından ilim oldunuz, oğulladınız, lokomotif oldunuz da mı geldiniz? Yoksa kantara koymak istediklerinizi kara ışıkla kelamda tartmaya mı geldiniz? Bunları hepsini insanlık ilmi olarak bilebilirim.
Ve derim ki kanat kırma, yağmurunu kaleme kelam yap, şavk ol. Ağır yükü hafiflet, hakkın kapısında hak ol. Hologramı aş, yolu bul derim. Demek isterim ki seni dinliyorum. Senim ben ama sen beni dinleyemediğin için bilemiyorsun. Bu kesin. Şimdi canlar, yasaları çiğnemenize ya da yaşamları kırmaya kalkmanıza bir diyeceğim var mı? Diyeceğim şu: nerede idrak kalemi varsa orada yağmur yağar. Ve sizler idrak haline vardığınızda azıp güçsüzleşmezsiniz. Merdivenin en üstü olan mektup okumaz, o bilir diller. Ama merdivenin diğer basamaklarındakiler Hakk'ın kaleminde kodlanmış olmadıklarından hep mektup okurlar. Yani onlara ilim öğretilir hep. Onlar öğrenirler. Öksüz kalmazlar ama ölüdürler. Dirilmeleri gerekir. Ben varım, ben kültüm, ben yolum, ben yağmurum ve ben mutluyum diyenlerle bu çalışmayı sürdürmek isterim. Kim Allah'ın tahtındayım diyorsa alıp götürecekleri vardır onun. Görevini hak etmeli, yolunu bulmalı ve tohum olmalıdır. Sura üfürmelidir o. Ben İsrail'im diyebilmelidir. Ama yok, ben öfkemi açtım da gözüm gördü, öfkesiz olan kürzi kapı oldum diyorsa Allah ocağında yok mu? Var. Peki öfkesi müsih kapılarda öfke yoktur artık, kalmaz. Peki şarkısında, şavkında, hakkın kapısında düzeni var mı? Yoktur. Düzen özel bir güçtür canlarım. Herkes düzen kuramaz. Düzen kurabilmek için ruha hak olup kodlanması gerekir. Lucifer olmalıdır. O Lucifer olup Lucifer'de kodlayıcı olmalı ve kontrolünü sağlayabilmelidir. Ve kodlanmalı, koruyucu olmalıdır. Değerliler, siz Lucifer'i sirayetin kelamı diyebildiniz hep. Artık bilin ki Lucifer ilahi bir külttür. Ama yağmurun şarkısıdır o, şarkıdır. Eğer elinizde, kelamınızda kırıcılık varsa Lucifer'i kodlayın ve deyin ki sevgili Lucifer, Ben ziyayım, şavkım, ben hakkım, ben hakikiyim. Senin ilminden öte ilmim de var. Ben senden öteyim. Seni hak etmek isterim. Senin lekelerini temizlerim. Senin yağmurunu yağdırırım. Şafkında, şevkinde kelam da olurum. Ama sen kantara koyma beni. Sen beni kantara koyarsan kalemin kırılır. Kirlenirsin, ışığın kodlardan çıkar, hırslanırsın ve sen Lucifer'de, Lucifer'in kelamında hırsın kervanına kalem olursun. O zaman sen çok kurular, çok kuruları kurulayan o kuruluklarla kayıtlanırsın. Yani şarkın artık senin ışıksız kalır. Ve dünyanın en büyük kültü budur. Kendi yolunu bulmak, kelam kalemi olmak, hakkın kapısına varmak ve şafak olmak. Bunu başarabilenler Rabba, Rabbi kaleme, Rahmi kalem olup Rahman olurlar. Onlar çorbalarında kendi yarınları olanlar olurlar. Dedim ya, dünyanın sultanlığı budur işte. Senin elin Allah eli, benim ilmim kelam, sen yaşam, ben yaradan, sen yarattığında kodlayan, yaşamı tohumlayan, ben o tohumdan müsih kapıları kayda alan ve her anın ötesi olan. Bunların çok anlaşılır gibi olmadığını da biliyorum çünkü ruhsuz olanlar ruha hak olup halik olmadıkça bilişi kaydi halik olup yapamazlar ve has olamazlar. Olamadıklarında bilgileri okuyup kavrayamazlar. Bu nedenledir ki herkese bu bilgileri okutturma niyetim yok. Öfkem yok ama öz görevlerini bildiklerinde, hırslarını aştıklarında, çamur yoğurmaktan vazgeçtiklerinde ve yağan ışığı hak ettiklerinde bilgiyi kodlayıp, koklayıp, tohumlayıp anlayacaklar. Ve anlayabildikleri kelamları kendi yarınları olacak. Olay budur. Tabular yıkıldı canlar. Hologram aşıldı. Hasat tamdır. Şimdi yazılıya geçiyorum.